Ekşi Yüzlünün Balı. Tatlı dilli, güler yüzlü bir delikanlı bal satardı. Öyle yakışıklı, öyle sevimli bir gençti ki. Gönüller onun şeker gülüşünden yanar tutuşurdu. Genç satıcı bir gün bir şeker kamışını andırırdı. Sinekten çok müşterisi vardı. Öyle ki zehir satsa onun elinden emin olduktan sonra herkes bunu bal şerbeti diye içerdi. Bir gün kaba saba bir adam delikanlının satışını gördü. Kazancını kıskandı. Kendisi de başında bal, yüzünde sirke şehri dolaşmaya başladı. Bağıra çağıra bir o yana bir bu yana mahalle arasında geziniyor, malını satmaya çalışıyordu. Fakat ne hikmetse balına müşteri değil, tek sinek bile konmadı. O gün eline hiç para geçmedi. Akşam olunca sıkıntı içinde evine döndü. Fena halde kızmıştı. Suratını cezadan korkan suçlular gibi asmış, kaşlarını bayramda zindanda kalan mapuslar gibi çatmıştı. Karısı şaka yollu şöyle söyledi. Yüzü ekşi olanın balı acı olur. Çirkin huy insanı cehenneme götürür. Güzel huy cennetten gelmiştir. Hadi altının gümüşün yok, bir tatlı dilin de mi yok? Irmak kenarından su iç, ekşi yüzlünün elinden soğuk su şerbeti içme.